Son bir saat içerisinde hesabıma bin tane takipçi geldi arkadaşlar. Gelen takipçileri size şimdi hemen göstereyim. Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. bin tane takipçi kazandım ve siz de kazanacaksınız. Gösterdiğim adımları birebir yapın, takipçinizi alın. Adımları birebir göstermeye başlıyorum arkadaşlar. seksen bir bin sekiz yüz takipçim var ve kazanmaya da devam ediyorum. Şöyle arkadaşlar, başka bir hesaba geçiş yapmam gerekiyor. Sizin de varsa başka bir hesabınız, o hesaba giriyorsunuz arkadaşlar. Kullanmadığınız bir hesap olması gerekiyor. Siz de aynı şekilde kullanmadığınız hesabınıza geldiğinizde bu hesap üzerinde birkaç düzenleme yapacağız arkadaşlar. Aynısını sizin de yapmanız gerekiyor. Profil fotoğrafı ekleyeceğiz. Şöyle bir tane profil fotoğrafı ekleyelim hemen. Arkadaşlar siz de aynı şekilde bir tane profil fotoğrafı ekleyebilirsiniz. Herhangi bir profil fotoğrafı olabilir. Fark etmiyor. Amaç sadece bir profil fotoğrafı koymak. Şöyle profil fotoğrafını koyduktan sonra şöyle koyduk. Daha sonra arkadaşlar tekrardan profil düzenleye geliyorsunuz. Burada ad yerine basıyorsunuz. Ad yerine bir şeyler yazabilirsiniz. Şöyle rastgele yazdım ben, bir random attım. Adı oluşturduk. Biyografiye de bir şeyler sallayabilirsiniz. Bu düzenlemeleri yapın arkadaşlar. Bu düzenlemeleri yaptıktan sonra ne yapacağız? Düzenlemeleri yaptık. Birkaç kişi de takip edelim arkadaşlar. Sıfır takip ettiğiniz kişi olmaması gerekiyor. Şöyle bir beş kişi takip edin en azından. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şu anda izlediğiniz YouTube videosunun başlığına tıklıyorsunuz. Başlığa tıkladığınızda şöyle tıklayalım başlığa. Açıklama kısmı geliyor. Açıklama kısmının alt tarafında link var arkadaşlar. Linke tıkladığınızda buraya geliyorsunuz. Buraya geldiğimizde şurada yeşil yazıyla Instagram hızlı giriş yap diyor. Instagram hızlı girişe bastığımızda buraya geliyorsunuz. Burada kullanıcı adı ve şifre diyor arkadaşlar. Kullanmadığınız hesabın kullanıcı adını ve şifresini giriyorsunuz. Kendi asıl hesabınızın kullanıcı adını ve şifresini buraya girmeyin arkadaşlar. Kullanmadığım hesabın kullanıcı adını ve şifresini girdim. Şöyle girdikten sonra giriş yap diyorsunuz. Aynı şekilde siz de bunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu hesabınız üzerinden kendi asıl hesabınıza takipçi göndermiş olacaksınız. Ve buraya geldik arkadaşlar. Buraya geldiğimizde sayfayı böyle yukarı doğru kaydıralım. Kaydırıyoruz, kaydırıyoruz. Takipçi kazan yazısını gördünüz. Mavi yazıyor arkadaşlar. Takipçi kazana basıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Şimdi burada arkadaşlar burada kullanıcı adı yazıyor. Buraya kendi asıl hesabınızı, yani takipçiyi göndermek istediğiniz hesabın kullanıcı adını yazıyorsunuz ve kullanıcıyı buluyorsunuz. Bu asıl hesabınızın, yani takipçiyi göndereceğiniz hesabın herkese açık olması gerekiyor. Hesap herkese açıksa arkadaşlar buluyor böyle. Takipçi sayısını arkadaşlar ben iki yüz yazacağım. Siz tamamen kafanıza göre yazabilirsiniz. Galiba üç yüz elliye kadar takipçi gönderebiliyoruz. Ben iki yüzü yazdım. Gönderimi başlat dediğinizde takipçileriniz gelmeye başlayacak. Arkadaşlar bu şekilde kullanmadığınız hesaplar üzerinden buraya giriş yaptığınızda kendi asıl hesabınıza takipçiler gönderebiliyorsunuz. Ben takipçimi kazanıyorum arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.